Arasam dert, aramasam çatlayacağım.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Aşk laftan anlar mı? Tesadüflere inanma. Benim bir bildiğim yok. Çok bilenlere inan. Sağım solum kötü kadın. Sıkıldım beni atın şu gıybet oyunundan. Yalancının mumu söner, hikaye başa döner. Bir şarkı vardı neydi la la lay.
Kokuyor bu. Parfüm kokuyor bu. Kadın parfümü kokuyor bu.
Sen uyumuyor muydun? Ne oluyor be?
Aşağıda yatacaksın. Bu da sırf vicdanlı bir insan olduğum için. Daha fazla açıklama hak etmiyorsun Murat.
İyi. Ben de aynını yapacaktım zaten.
Şuna bak ya, şuna bak ya, umurunda bile değil. Bu ne bu?
Gömlek.
Aa, gerçekten mi? Çok sağ ol canım ya. Ben de 40 saattir düşünüyorum acaba ne o diye kara kara. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kokla bunu, kokla.
Hayat ne yapıyorsun, saçmalama.
Kadın parfümü kokuyor bu Murat. Biz buna mı geçtik şimdi?
Hayat uykum var, lütfen yapma şöyle, hadi git yat ya.
Esrarengiz bir telefon geldi, fişek gibi çıktın gittin. Sonra dönüyorsun üstünde kadın parfümü. Sen benim canımı böyle mi acıtacaksın şimdi?
Hayat ciddi misin sen? Ya saçmalama, git yat uyu lütfen ya.
Bak. Bana her şeyi yap. Ama lütfen intikamını böyle alma. Bana istediğin kadar kötü davran. Ama asla aramıza birini sokma.
Hayat. Ben öyle bir şey yapmam. Tamam. Hadi.
Bana yalan söylüyorsan giderim.
Bak sen. Niye? Yalan söyleyenler öyle mi yapılıyormuş?
İyi gidiyorum o zaman. Yeter ya. Niye çekiyorum ki zaten?
Yapmadım diyorsam yapmadım.
Nereye gittin söyle o zaman.
Sana bu konuda açıklama yapmayacağım. Sen de şunu unutma. Eğer bu kapıdan çıkarsan bir daha geri gelemezsin.
Sana inanıyorum. Ama eğer gizlediğim bir şey varsa bu benim elbet karşıma çıkar. O zaman hayatta Murat diye bir şey kalmaz. Yüzümü bir daha göremezsin. Bunu sakın unutma.